Demek çocuk evlat edinmek istiyorsun Meltemciğim. <laughs> Ama sana kötü bir haberim var. Daha önce boşanmak için mahkemeye giden evli çiftler biraz zor evlat edinirmiş. Hele bir de biri bu süreci hızlandırırsa. Senin işin zor yani canım benim. E sen unut o çocuğu. İşte bu kadar. Sana bu oyunun ikinci perdesi var demiştim Meltem. Oyun daha yeni başlıyor. <laughs> Böyle kocanla aranızdaki özel fotoğrafları sosyal medyada paylaşmamalısın Meltemciğim. Çok yanlış. Sonra kocan kızabilir. Benden söylemesi. <laughs> Hmm. Gülümse Meltemciğim. Çekiyorum. <laughs> Aa. Meltem. Bak tatlım, benden sana bir tavsiye. Her ne yaşanırsa yaşansın, kocanla yataklarınızı ayırmayın. Aa, bak sonra aranız buz gibi olur ama. Benden sana söylemesi. Şimdi acaba bu fotoğrafı görünce çocuk esirgeme kurumu hala mutlu bir evliliğiniz olduğuna inanır mı sence? Ha? <laughs> Aa, ne güzel de masum masum uyuyor benim tatlı Meltem'im. Oo, güzel uyu Meltem. İyice tadını çıkar uykunun. Ah, yarın senin için kabus gibi bir gün olacak Meltemciğim. <laughs> Ah sevgilim benim. Koltukta uyumuş. Belin ağrıyacak bir de şimdi şunu iyice örtelim üstünü. Aşkım benim ya. Ay sevgilim bana kızacaksın ama bunu mutluluğumuz için belgelemek zorundayım. Bak beni kabul etseydin eğer şimdi böyle dizlerimde uyuyor olacaktın. Ama dur bakayım. Gene olur belki, bir dakika. Dur bir deneyeyim. Şimdi şöyle bir alsak. Ay. Ay sevgilim benim gel şöyle yerleş benim kucağıma. Ay sevgilim benim gel şöyle yerleş dizime. Ha. Merak etme aşkım. Hmm. Oo. Ben çok yakında kurtaracağım seni bu eziyetten. Sıcacık yatağımızda sarılarak uyuyacağız birlikte. Ha sevgilim. Ay sevsene beni biraz. Sen de sen de azıcık sev beni bak lütfen. Oh, gel sevgilisini. Aa, oh, ne güzel de severmiş. Aşkım benim. Oh, bunların hepsi geçecek. Ay sevgilim benim. Ay. Ama şimdi ayrılık vakti geldi. Benim gitmem gerek. Israr etme ama lütfen. Bak gene geleceğim. Aşkım çok seviyorum ben seni. Dur gitmeden bizim de bir fotoğrafımız olsun. Gel biz de bir fotoğraf çekelim. <laughs> İyi uykular sevgilim. Ay, ama hadi bırak beni bak gitmem gerek diyorum. O. Görüşürüz aşkım.